Herkese merhaba. Hatırlayacaksınız, bundan birkaç gün önce sosyal medya kanallarım üzerinden sizlere yepyeni bir projem olduğunu ve bu projeyi çok yakında sizlerle buluşturacağımı söylemiştim. Bugün de günün erken saatlerinde paylaştığım kısacık bir videoyla sizleri birazcık heyecanlandırdım. Aslında ben uzun zamandır heyecanlıyım çünkü bu proje aklıma geldiğinden beri sürekli fikirler geliyor, sürekli bunu geliştiriyorum, daha başka neler olabilir, neler olabilir diye. Daha siz şu anda tanıtım videosunu, hani tanıtım videosu gibi bir video izliyorsunuz ama ben bununla ilgili çok fazla proje şu anda ürettim kafamda. Bilmiyorum hepsine ömrüm yeter mi? Ancak elimden geldiğince yapmaya çalışacağım. Sevgili arkadaşlar, beni tanıyan tanıyor, bilen bilir. Radyo programcısıyım, seslendirme yapıyorum, bir dönem oyunculuk yaptım. Ve 2-3 senedir de okullarda, lise ve üniversitelerde çok keyifli ve eğlenceli, zihin açıcı bir kariyer planlama semineri yapıyorum. Adı Aşk mı Para mı? Zaten videonun ismi de bu. Yani bu serinin adı bu olacak. Bu seminerin içinde yaptığım bir bölüm var. Soru cevap. Benim anlattığım bölümlerin dışında soru cevap bölümü yapıyorum ki sadece ben anlatan ya da oradaki insanlar da dinleyen pozisyonunda olmasın. Lise ve üniversiteli öğrenci arkadaşlar da kendi kariyer planlarıyla ilgili ya da üniversite sınavı, onunla ilgili stresler, işte aile problemleri, tercih kitapçığı, meslekler ne seçeceğiz ya da üniversitede okuyan öğrencilerin bölümlerinden memnunlar mı? Okulu bitirdikten sonra ne yapmak istiyorlar, nasıl yapabilirler gibi pek çok problemi var. Zaten öğrenci olan herkes, hepimiz aynı problemleri yaşadık. Zaman zaman bu problemleri güzel bir şekilde aştık. Zaman zaman hayatımız boyunca peşimizden geldi. Ülkenin geneline baktığımız zaman da sevdiği işleri yapan, yaptığı işten gerçekten keyif alan, sabahları işine ıslık öttürerek, ne bileyim müzik çalarak, müzik dinleyerek giden insanların sayısının az olduğunu görüyoruz. O yüzden keyifli bir şekilde çalışmak, mutlu bir şekilde hayatını sürdürmek ki iş dünyası, işlerimiz bizim hayatımızın büyük bir kısmını kapsar. O kapsadığı alanlarda keyifle çalışabilmek çok önemli. Ben kendi hayatımda bunu yapabildiğime inanıyorum. Yapabildiğimi paylaşıyorum. Yapabildiğimi biliyorum diyeyim. Çok mütevazı da davranmaya gerek yok. Evet, keyifli, neşeli ve güzel bir çalışma hayatım var. Bunun yanı sıra da günlük hayatımda da keyifli, neşeli ve güzel bir hayat yaşamaya çalışıyorum. Bunu nasıl yaptığımı, ne kadarını başardığımı, ne kadarını başaramadığımı, nerelerde hangi hataları yaptığımı, onları nasıl düzelttiğimi, nasıl battığımı, nasıl çıktığımı seminerlerimde anlatıyorum. Burada da bu video aracılığıyla, bu YouTube kanalım aracılığıyla da soru cevap videoları hazırlamak ve lisede, üniversitede okuyan öğrencilerin kendi kariyerleriyle ilgili, kariyer planlarıyla ilgili ya da günlük hayatlarında okudukları okul, işte meslek seçimleriyle ilgili, belki zaman zaman aileyle ilgili de oluyor. Sorunlarını, problemlerini burada çözmeye çalışmak. Daha doğrusu onların sorularına kendi bakış açımla cevaplar vermek. Okullarda yaptığım soru cevabın aynısını burada yapacağım. Bu defa herkes izleyecek. Sadece okuldaki öğrenciler değil. Ve işin güzel bir tarafı da şu.
Bu soru cevaplarda gelen soruların aslında hepsi hepimizi ilgilendiriyor. Bir öğrencinin sorduğu soruyu diğer bütün öğrenciler de aslında yaşıyor oluyorlar o sorunu. Ve benim verdiğim cevap aslında bütün öğrencilere verilmiş bir cevap oluyor. O yüzden sizlerden gelen bir soru ve benim ona vereceğim bir cevap aslında hepimizin sorusu, hepimizin sorunu ve hepimizin cevabı oluyor. Ve hepimizin çözümü. O yüzden şimdi altta e-mail adresim de hemen çıksın. info@onuryar.com.tr info@onuryar.com.tr Mail adresime istediğiniz gibi en samimi, en içten halinizle yazabilirsiniz. Ne kadar sıklıkla video hazırlayacağımı bilmiyorum ama her hafta en az bir tane videoyu sizlerle buluşturacağım. Kanalıma abone olabilirsiniz. Yanılmıyorsam Gmail hesabı olanlar YouTube'a kendi hesapları ve şifreleriyle girdiği zaman hemen abone ol butonuna tıklıyorlar ve videolarımı takip edebiliyorlar. Eğer abone olamıyorsanız da hiç problem değil. Sık sık zaten video kanalıma baktığınız zaman yeni eklenen videoları siz de göreceksiniz. Benim için çok heyecanlı bir proje. Zaten okullarda yaptığım iş keyifli ve eğlenceli olmasının yanı sıra öğrencilerle bir araya gelip de birçok şeyi değiştirebildiğimize inanıyorum. Onlardan bana geri dönüşlerden biliyorum. Seminer çıkışındaki sohbetlerimizden, daha sonra yazdıkları maillerden. O yüzden aynı etkiyi, aynı değişimi, aynı keyfi bu videolar aracılığıyla da yaşayalım istedim. Sizlerin de eğer muhakkak var biliyorum lise ve üniversite öğrencileri. Önce böyle başlayalım liselerde ve üniversitelerden. Daha sonra belki iş hayatında kariyeriyle ilgili sorunu olanlarla da birlikte yine soru cevap üzerinden keyifli videolar yapabiliriz. Çok konuştum, yoruldum. Zaten 60. tekrarı yapıyorum. O yüzden uzatmadan videoyu bitirmek istiyorum. Mail adresini bir kez daha hatırlayalım. Hemen videonun bitiminde maillerinizi, sorularınızı bana gönderebilirsiniz. Zaten çok yakında da bir sınav var, üniversite sınavı. Biliyorum ki birçok öğrencinin şu anda stresli ve yoğun olduğu dönemler. İçinden çıkamadığınız ve sorun olarak hayatınızda taşıdığınız pek çok şey var. Sorun, bakalım nasıl bir cevap vereceğim. Bakalım birlikte nerelere ulaşacağız? Hangi sorunlara çözüm bulacağız? Hep beraber görelim. Çok teşekkür ederim izlediğiniz ve dinlediğiniz için. Maillerinizi bekliyorum. Hoşça kalın.